Türkiye'nin en gözde turizm merkezlerini barındıran Bolu, dokuz günlük Kurban Bayramı tatili boyunca ziyaretçi akınına uğradı. Özellikle Abant, özellikle Abant ve Gölcük Tabiat Parkları ile Yedigöller Milli Parkı'na yoğun ilgi gösterilen Bolu'da tatil boyunca yüz bir bin yedi yüz yetmiş beş kişi doğayla iç içe keyifli zamanlar geçirdi. Bolu'ya on üç kilometre uzaklıkta olan ve içerisindeki gölün çevresinde çam, göknar, kayın, gürgen ve karışık türde ağaç türlerini barındıran Gölcük Tabiat Parkı otuz bir bin dokuz yüz doksan bir kişiyi misafir etti. Gölcük Tabiat Parkı'na gelen ziyaretçiler göl çevresinde yürüyerek, bol bol hatıra fotoğrafı çektirerek keyifli anlar yaşadılar. Kente otuz dört kilometre uzaklıkta olan ve tatilcilerin yılın dört mevsimi ziyaret ettikleri Abant Tabiat Parkı'nda da yıl boyunca insan seli yaşandı. Doluluk oranının yüzde yüze ulaştığı Abant Tabiat Parkı'na kırk sekiz bin altı yüz on altı kişi geldi. Tatillerini doğayla iç içe kamp yaparak geçirmek isteyen tatilciler, Bolu şehir merkezine kırk iki kilometre uzaklıkta olan Yedigöller Milli Parkı'nı tercih etti. Yedigöller Milli Parkı on altı bin üç yüz otuz dokuz ziyaretçiyi ağırladı. Ayrıca Doğa Koruma ve Milli Parklar Genel Müdürlüğü tarafından Tabiat Parkı olarak ilan edilen Göksu, Sülüklü Göl, Sünnet Gölü, Ayı Kayası, Karagöl ve Beşpınarlar Tabiat Parkları ise toplam dört bin sekiz yüz yirmi dokuz kişi ziyaret etti.